Evet, biri sein'di, biri haben'dı. Ama şimdi bunu biraz daha açıyoruz ve modalverben'larda göreceğiz. Modalverben'larda nasıl yapabiliriz? Bir ona bakalım. Öncelikle bizim yedi tane modalverben'ımız var. Ama Almanca'da modalverben'lardan sadece altı tanesi geçmiş zamanda kullanılıyor. Bunlardan şu şekilde başlayabiliriz. İlk olarak mussten. Daha sonra dürften, daha sonra sollten, daha sonra konnten. Kesinlikle könnten değil, konnten. Bir diğeri wollten, bir diğeri de son olarak mochten. Kesinlikle bu da noktalı değil. Hatta şu dürften de orada da yine aynı durften şeklinde olacak. Müssten, dürften, sollten, konnten, wollten, mochten. Çekimlemelerine bakacak olursak bir tanesinin çekimlemesini yazmam hepsi için yeterli olacaktır. Musste, musstest, musste, mussten, musstet, yine aynı şekilde mussten olarak söyleyebiliriz. Şimdi sırayla gidecek olursak mesela mussten'le cümle yapalım. Günlük hayatta da bu zaman dilimini kullanabiliyoruz ve mutlaka eğer bunu kullanıyorsak geçmiş zamanda sayılması gerekiyor. Mesela diyorum ki ben dün çalışmak zorundaydım fakat işe gidemedim gibi. Şöyle yazalım. Ich musste, evet, ich musste gestern im Büro arbeiten. Aber ich konnte nicht dort ya da nicht dort gehen. Fakat oraya gidemedim. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? İki tane modalverben'ın geçmiş halini kullanmış oldum. Biri konnte, biri de musste. Yani bu tarz cümlelerde de ikisini kullanıp daha iyi pekiştirme sağlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta sona gelen fiil her zaman için present haliyle, yani onu çekimlemeye uğraşmayacaksınız. Ama direkt cümleniz yine burada geçmiş zamanda sayılıyor. Bunu da yazayım. Konnte ve konnte. Daha sonrasında mesela Er musste jeden Tag sich die Zähne. Bu da dün gördüğümüz konulardan. Sadece şu jeden Tag şuradan alayım. Er musste sich jeden Tag die Zähne putzen. O her gün dişlerini fırçalamak zorundaydı. Yani dişlerini temizlemek zorundaydı. Wir müssten, burada da herhangi bir tane cümle söyleyelim. Wir müssten ein Buch über Geschichte, viele diyelim. Viele Bücher über Geschichte in der Universität lesen. Üniversitede biz tarih üzerine birçok kitap okumak zorundaydık. Yine burada da müssten'ı bu şekilde kullanmış olduk. Müssten'ın kullanımı genel olarak böyle. Bir tane de siz cümle kurmak ister misiniz bununla?
E, tamam, kuralım. E, wir, wir, mm, wir müssten ähm, einem Auto e, kaufen.
Hı hı. Evet, bir araba satın almak zorundaydık mesela.
Evet, zorundaydık.
Hı hı. Ya da
Ya da wir, wir müssten e, wir müssten jeden Tag e, essen. Ama o eksik mi oluyordu?
her gün yemek yemek zorundaydık mesela. Jeden Tag. Essen diye söyleyebilirsiniz.
Evet, sadece burada modal verb'ten e, farkı geçmiş zaman olması o zaman.
Evet. Evet, geçmiş zaman. Yani bu da yine aynı şekilde size avantaj sağlayacağı yer mektuplar olacak.
Evet.
Aynı şu yukarıda kurduğum cümle gibi. Dün büroda çalışmak zorundaydım fakat gidemedim gibi. Ya da dün büroda çalışmak zorundaydım, bu sebeple gelemedim. O tarz yapılarda kullanabilirsin.
Evet.
Ya da geçen yıl mesela Almanca öğrenmek zorundaydım. Neden? Almanya'da çalışmak için.
Hmm.
Ich musste
Letzte Woche, letzte.
letzte, letzte Jahr
Ha, geçen yıl.
Deutsch lernen, um in Deutschland zu arbeiten.
Almanya'da çalışmak için geçen yıl Almanca öğrenmek zorundaydım. Yine burada bu kalıbı kullanmış olduk. Bunu man kalıbıyla da yapabilirsiniz. Mesela kursa kayıt olunmalıydı gibi.
Hı.
Man musste man musste zum Sprachkurs. Şurada sich de kullanıyoruz. Man musste sich zum Sprachkurs anmelden. Ya da burada bir de şey diyelim. Letzte Woche. Geçen hafta ya dil kursuna geçen hafta kayıt olunmalıydı. Mesela zaman bitti gibi.
Hı.
Ya da burada dil kursuna değil, atıyorum sınava. In die Prüfung. Sınava geçen hafta kayıt olmalıydı. Bu şekilde cümleler de yapabiliriz. Şimdi geçelim bir sonrakine. Dürfen mesela.
Bu rica mı?
Dürfen'da izin ve yasaklar.
Hı. Darf'tan türedi.
Evet. Mesela dürfte er zu zum Lehrer eine Frage stellen. O öğretmene bir soru sormalıydı. Er'i başa alalım. Yani sorabilirdi gibi. İzni vardı. Er dürfte zum Lehrer eine Frage stellen. O öğretmene bir soru sorabilirdi. Ya da burada diyorum ki hier dürfte man nicht rauchen. Burada sigara içilmemeliydi. Yasak gibi.
Evet. Hier dürfte man nicht rauchen.
Hı hı. Daha sonra sollten'a bakıyoruz. Bundan sonrası hep aynı mantık gidiyor zaten.
Bu da öneri ama geçmiş zaman.
Yani, hı hı. Öneri. Bunda şöyle bir şey daha var. Eleştiri de var.
Hı.
Pişmanlık da var.
Mesela diyorum ki geçen yıl ich sollte ne yapmalıydım? Geçen yıl einen Ausflug nach Dresden machen. Geçen yıl Dresden'e bir gezi yapmalıydım. Bu biraz daha pişmanlık gibi.
Evet.
Daha sonra eleştiri mesela. Er sollte eine Stelle finden, um die Miete zu bezahlen.
Kiranı ödemek için bir iş bulmalıydım.
Eleştiri. Evet. O kirayı ödemek için bir iş bulmalıydı. Burada da direkt eleştiri yaptık. Öneri olarak da kullanılıyor sollten. Yani bu aslında präteritum hali değil de şey olarak Konjunktiv'de kullanılıyor. Yine de karşına çıkarsa sen o şekilde de çevirebilirsin. Bunu ayırıyorum. O yüzden kırmızıyla yazayım bunu.
Tamam.
Çünkü sollten'ın Konjunktiv'de de kullanımı var. Konjunktiv zwei sollten. Ona not düşüp öyle de belirtelim. Şimdi Konjunktiv zwei sollten'da direkt öneri olarak kullanılıyor. Ama nasıl? Şiddetli öneri. Direkt diyorum ki ben sana du solltest unbedingt nach Hamburg einen Ausflug machen. Mutlaka Hamburg'a bir gezi yapmalısın. Bu direkt şiddetli öneri içeriyor.
Muss gibi. Mus'a yakın.
Aha, evet. Şöyle de soru işareti. Şey, ünlem işareti koyuyoruz. Ya da diyoruz ki mesela du solltest für dein Halsschmerzen boğaz ağrın için unbedingt zum Arzt mutlaka doktora gitmelisin. Yine bu aynı şekilde yer alıyor. Şiddetli öneri. Şimdi devam ediyoruz kalıbımıza. Burada mesela Okey. Şimdi devam ediyoruz. Sollten'ı gördük. Dürften'ı gördük. Konnten zaten bildiğimiz gibi anlamıyla ebilmek anlamı katıyor. Ama bunu geçmiş zamandaki mesela yetenek olarak da söyleyebiliriz. Geçmiş zamanda şunu yapabiliyordum gibi. Ya da herhangi bir durum karşısında ihtimal olarak söyleyebiliriz. İhtimal ve geçmişteki yeterlilik diyelim. Mesela diyorum ki Er konnte Gitarre spielen. Burada bir de gut kullanalım. Vor zehn Jahren. Vor zehn Jahren gut Gitarre spielen. O on yıl önce iyi gitar çalabilirdi. Biraz daha İngilizce'deki used to kalıbına benzer bir kalıp çıkıyor burada.
Evet.
Ya da could'a benzer bir yapı. Direkt yetenek olarak söyleyebiliriz. Ya da dün yağmur yağabilirdi mesela. Gestern konnte es regnen. Dün yağmur yağabilirdi. Zamanı başa aldık. Ortaya da alabilirdik. Hiçbir fark yok. Tamamen ihtimal.
Hı hı.
Evet. Başka sizin eklemek istediğiniz bir cümle var mı?
Ee, Sie konnten e, vor fünf Jahren e, schnell laufen.
Aha evet. Schnell laufen. Doğru. on yıl, beş yıl önce hızlı yürüyebilirdiniz. Soru olarak da sorabiliriz bunu mesela. Konnten Sie letztes Jahr. Geçen yıl ne yapabilirsin? Tatile gidebilir miyim? Tatil yapabilir miydin?
Urlaub machen.
Geçen yıl tatil yapabilir miydin? Yani konnten'ın da genel olarak kullanım alanı bu şekilde oluyor. Bir sonraki kullanım yerimiz ise wollten.
İster.
Hı hı. Wollten da yine aynı. Geçmiş zamanda istemek anlamına geliyor. Yani bu birçok yerde kullanacağımız kalıp ve alanında tektir. O yüzden bizim için önemli. İstemek olarak. Diyorum ki geçen yıl eğitimi tamamlamak istedim. Ich wollte Letztes Jahr mein Studium abschließen. Geçen yıl eğitimimi tamamlamak istedim. Ya da er wollte als Kind, çocukken. Als kullanırsan böyle cümle içerisinde yani çocukken gibi anlam çıkıyor.
Hmm.
Als Kind ya da bunun yerine şöyle de yapabilirsin. Mit mit zehn Jahren. on yaşındayken. Ein Lehrer sein. Bir öğretmen olmak istedim.
Evet.
Yine bu şekilde kullanabiliriz. Genelde bu Jahr'ını çok kullanmazlar. Direkt böyle mit zehn şeklinde de söyleyebilirsin.
Anladım. Şöyle bir şey olabilir mi? Sie e, wollten e, Sie wollten e, für zehn Minuten e, brechen. Hani siz ara vermek is- e, isterdiniz gibi.
Evet, istedi, istemiştiniz de olur daha doğrusu. Öyle de söyleyebiliriz. Evet. Daha, daha sonra şey diyebiliriz mesela. Onlar sie wollten nach Freiburg umziehen. Onlar Freiburg'a taşınmak istediler gibi olur. Yani yine böyle kullanabiliriz.
Evet.
Yukarıya bakıyoruz. Son olarak mochten kalıbı var. Mochten hoşlanmak anlamına gelen mögen kalıbı vardı.
Evet.
Onun geçmiş hali.
Ha. Mag.
Evet. Kesinlikle burada şeyi düşünmeyeceksiniz. Möchten fiilini.
Evet. Bu istemek değil yani artık bu.
Değil. Bunun da çekimi yine aynı. Mochte, mochtest, mochtet, mochten, mochtet ve mochten şeklinde. Yani burada diyebiliriz ki şurada bir iki tane de cümle bunu da kuralım. O yemek pişirmeyi severdi mesela. Onun gibi.
Hmm. O zaman sie mochte
Sie mochte, ja, sie mochte
gern
ya da zu viel diyebiliriz. Koch.
viel.
O çok fazla yemek pişirmeyi severdi.
Ya da er mochte als Kind Fußball spielen. O çocukken futbol oynamayı severdi.
Evet. <clears throat>
Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, genel olarak modalverben im präteritum konusu bu şekilde. Daha önce hiç görmüş müydünüz bu konuyu?
Yok, görmedim.
Hı hı.
Bundan sonrasını büyük ihtimal görmedim zaten.
O zaman iyi oldu bu sizin için. Çünkü mektuplarda, okuma parçalarında falan çok fazla çıkıyor A ikide.
Evet.
Çok fazla karşınıza çıkacak. Sadece anlam olarak bilmeniz gereken musste da melimalı, dürften'da ebilmek gibi kullanılıyor. Sollten yine aynı melimalı, konnten da ebilmek, wollten istemek, möchten hoşlanmak.
Evet.
Bir saat.
Ama bunlar yoğunluklu olarak herhalde Hören ya da Lesen'da çıkar. Bir de artı puan için Schreiben'da yazılsa iyi olur.
Tabii tabii. Aha, evet. Şimdi zaten mektup yazacağız biz bugün de. Orada da yine kullanabiliriz. Şimdi geliyoruz bir başka konuya. Şöyle bir bunu kaydedeyim ben, yeni bir sayfa açayım.
Tamam.
Zaten A ikinin ana konuları bunlar. Yani präteritum modalverben. Ondan sonra dün gördüğümüz refleksifler. Şimdi az sonra göreceğimiz o yeni konu. Burada da göreceğimiz konu